Selamünaleyküm. Araf suresi 143. Mealen şöyle geçiyor. Musa tayin edilen yere gelip, yani Tur Dağı'na, Rabbi onunla konuşunca Rabbim bana göster de seni göreyim demişti. Allah buyurdu ki sen beni göremeyeceksin. Fakat dağa bak. Eğer yerinde durabilirse beni göreceksin. Allah dağa tecelli edince onu paramparça etti ve Musa düşüp bayıldı. Bu neyle alakalı? İnsanlar tekrardan, hani hadiste geçiyor ya, siz şu dolunayı net bir şekilde gördüğünüz gibi diyor Resulullah Efendimiz, cennete girenlerden, cennetin üst kısmına girenlerden bahsediyorum. Allah'ı bu şekilde görebileceksiniz diyor. Hatta mahşer gününde Allah Azze ve Celle'yi hesap vakti de bu şekilde görebileceksiniz diyor. Ondan sonra tabi diğerleri göremeyecek bir daha ama cennete girenler görebilecek. Hadislerde bu şekilde biz biliyoruz. Ama bu aciz yaratılışımızla değil, tekrardan yaratacağız diyor ya kıyametten sonra. O zaman olacak bu. Bu aciz yaratılışımızla peygamberler dahi bunu göremiyorlar. Bak Musa düşüp bayıldı diyor veya Hazreti Hamza Cebrail Aleyhisselam'ı görmek istedi. Resulullah Efendimiz'e ısrar etti. O da orada bekledi. Resulullah Efendimiz kabul edince o da orada bekledi. Cebrail Aleyhisselam'ı göremedi. O da bayıldı aynı şekilde. Çünkü bunlar bizim var olan maddi dünyamızın dışında çok farklı ya mahiyette ve yaratılışta olan şeyler. Biz de farklı şekilde yaratılmadığımız takdirde bunları şu yaratılışta göremeyeceğiz. Bunu anlıyoruz. Veya Resulullah Efendimizin küçükken biliyorsunuz şu meşhur şey hadisesi var. İşte Cebrail Aleyhisselam'ın gelip onu yıkadığı, içini, sinesini, kalbini vesaire, hani orada rivayette nasıl geçiyor tam olarak hatırlayamadım. Yıkadığı bir hadise var. Küçükken yapıyor bunu. Şimdi burada ona bir şey veriliyor. Bir kuvvet veriliyor Allah tarafından ki o miraca yükseldiği zaman olağanüstü şeyler görebiliyor. Yoksa insanın yaratılışı o olağanüstü şeyleri görmeye zaten müsait değil. Bunu da biz hep böyle açıklarız. Yani bu kadar şey anlattım ama aslında benim konuşacağım şey bu bile değildi. Devam edeyim ayete. Ve Musa düşüp bayıldı diyor. Ayrılınca da seni tüm eksikliklerden tenzih ederim. Sana tevbe ettim ve ben iman edenlerin ilkiyim demişti. Şimdi Resulullah Efendimiz de ben iman edenlerin ilkiyim diyor mesela ayette. Bunu nasıl anlayacağız? Sonuçta Hazreti Adem'den beri iman edenler var. Şimdi tahrif olduğu zaman bir inanç, Allah inancı, tevhid inancı, tekrardan Rabbim onu insanlara doğru şekilde indirdiği zaman burada iman edenlerin ilkiyim diyor. Yani o yüzyılda, o çağda doğrulandığı zaman tekrardan, doğru şekilde indirildiği zaman ona iman edenlerin ilkiyim. Yoksa Hazreti Adem'den beri birçok iman eden var.
Ya bu da şöyle bir şey. Şimdi İsrailoğulları Yahve olarak kabul ediyorlardı Allah'ı. Ona inanıyorlardı, iman ediyorlardı. Hani ilk defa Hz. Musa böyle bir şey getirmedi. Onlar zaten Yahve veya kendi eski şeriatlarını falan biliyorlar. Bununla ilgili bilgileri var. Fakat öyle bir tahrif etmişler ki zaten Resulullah Efendimiz zamanında da biliyorsunuz Allah inancı var. Veya belli ibadetlerin tahrif olmuş halleri var. İşte namazın tahrif olmuş hali var. İşte hacca gelene hürmet etmenin vesaire. Bunlar hep tahrif olmuş halleri var. Ama Allah Azze ve Celle onu tekrardan doğru şekilde indirdiği zaman o zaman iman edenlerin ilkiyim diyorlar. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.